İlk asrını büyük bir gururla geride bıraktığımız Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, Türkiye Yüzyılı vizyonuyla milletimizin sağlığını korumak için çalışacak, sağlık çalışanlarının bilgi ve özverisiyle sağlık sistemimizi dünya standartları üzerine çıkarmaya çalışacağımızı manevi huzurunuzda söz veriyorum. Yürüteceğimiz çalışmaların ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyor, zatlarınızı ve aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Ruhunuz şad olsun.
Hadi kolay gelsin.
Bakın.
Sağ olun. Kolay gelsin.